Malatya, Elazığ, Tatvan yönüne gidecek olan Van Gölü Ekspresi bir numaralı peronda hazır bulunmaktadır. Kayseri, Sivas, Malatya, Elazığ, Tatvan yönüne gidecek olan Van Gölü Ekspresi bir numaralı peronda hazır bulunmaktadır.
Yani ben. Evet, yataklı vagon bu şekilde. Burada bir lavabosu var. Temiz havlularımız bırakılmış. Lavabo, çöp. Bu tarafta da koltuklar var. Bu koltukları çekerek yatak yapabiliyoruz diye düşünüyorum. Evet, çektiğimizde yatak oluyor. Burada mini bir buzdolabımız var. Aa, hatta içinde ikramlarımız var. Ne güzel. Benim de hafif mide bulantım vardı. Çok güzel oldu. Merhabalar herkese. Yine bir yolculukla karşınızdayım. Bugün trenle Van'a gidiyorum Ankara'dan. Toplam yirmi yedi saat sürecek bir yolculuk diye düşünüyorum. Ee, onun için yanıma bazı küçük şeyler aldım ve çok da heyecan verici, keyifli bir yolculuk olacak eminim. Yol boyunca çok güzel manzaralarla karşılaşacağımı düşünüyorum. Onun için makinemi de hazırladım, yanımda getirdim. Onunla harika fotoğraflar çekeceğim ve video içerisine yerleştireceğim. Bu yolculuk ışıksız olmaz dediler. Biz de yaptık bir şeyler.
Yalnız çıkıldığında da kendinizle baş başa kalabileceğiniz bir yolculuk aslında. Fakat tabii ki arkadaşlarla daha çok tadı çıkar. Benim de yol üzerinde bir, e, yolcum daha gelecek birkaç durak sonra.
Biraz uykum geldi gibi. O yüzden şimdi üstteki yatağı açacağım. Evet, ikinci yolcuya hazırız. Evet, yol arkadaşım geldi. Sizleri babişkomla tanıştırayım. Babacığım.
Van'a, Van'a yolculuk ne?
Evet. <laughs>
Karasenir Van.
Evet, babam Karasenir'den bindi. Bizim e, köyümüzden. Ben de Ankara'dan bindim ve şimdi Tatvan'a doğru yola çıktık. Devam ediyoruz.
İnşallah otuz saatte varacağız he?
<laughs> İnşallah. Evet, babam eski trenleri anlatıyor. Ben de sizlerle paylaşalım dedim. Baba nasıl da eski trenler? Böyle lüks müydü?
Yok canım, nerede? Akşam sekizde bizim oraya gelirdi tren. Aşağı yukarı iki günde Ankara'ya varırdı. Trenin içi buz gibi. Bazen tüp yakarlar. Bazen işte bir şeyler yakarlar içeride ısınmak için. Tren tünele girdi mi olduğu gibi is içeriye girirdi. Buradan Ankara'ya varana kadar elin yüzün simsiyah kömür tozu olurdu. Aynı zenciler gibiydik. <laughs>
Normalde arabayla üç saatlik bir mesafeden bahsediyoruz. Trenle iki, iki gün sürüyormuş.
He, he. İki gün sürüyor. Aşağı baş şimdi de beş saat, beş buçuk saat sürüyor. Ankara'dan bizim köyü.
Evet.
Ee, iki yüz seksen kilometre. Ama tren çok ağır gidiyordu. O zaman posta treni vardı. on tane vagon, arkada yük trenleri. Hayvan doldururlardı arka vagonların içerisine. Hayvanlar binerdi, doğudan gelenler.
Bir de hayvanlar.
Ama o, o trenler de ağzına beraber tıklım tıklım dolurdu. Çünkü şimdiki gibi otobüs yok, araba yok. Yani o zaman tek şeyin tren.
Motorlu trene bin- binirsen gece saat dörtte beşte motor, motorlu tren gelirdi. Onda biletini Fakıl'dan veyahut da Şefaat'tan alacaktın, alamıyorsun. Ee, en iyisi bizim için posta treniydi. Ama bizim posta treninde yaramazlığımız da maceramız çoktu yani. Şimdi akşam
Ee, babacığım bir yaramazlığını bizimle paylaşır mısın?
he, paylaşayım. Şimdi o zaman böyle buradaki gibi buzdolabı buzdolabı yok. Şimdi doğudan binenler İstanbul'a, Ankara'ya gidiyor. Erzurum, Erzincan, Kars'tan binenler. Şu şey camlar tamamen şöyle açılırdı yarıya kadar. Aşağı tarafa fileyle veyahut da torbalarla gaz, tavuk, ördek yorurlar, buraya asarlardı. Yoğurt. Biz de tren durunca varırdık sinsi sinsi. Torbayı çekerdik, tren yürürken koparlar kaçardık. Çok öyle gaz tavuk yedik.
İnsanların rızkını.
He, insanların rızkını yiyorduk. Şu trenlerin araları, kompartmanın aralarında kapıların orada yerler var ya.
Evet.
Orada Kayseri tarafına giden trenlerde çok olurdu. Çuvallarla ayva kollardı. Karandere'nin ayvası. Çok meşhurdu şöyle ayvalar. Bir sulu, bir lezzetli. Bizim burada ayva yok. Biz tren durunca vardık. Bakardık hangi kompartmanın orada. Kapının orada şey var, e, ayva veyahut da elma çuvalı var. Oraya dururduk. Tren kalkarken çuvalı devirirdik, kaçardık. Tüm şeye, istasyona ayvalar, elmalar saçılırdı. Adam toplasa ne yapacak? Tren gidiyor. Biz toplar götürdük onları.
Abo.
Çok böyle maceralarımız var ya trenlerle.
Evet, Aydın Başar'a hem trenin tarihçesini hem de yaramazlıklarını anlattığı için teşekkür ediyoruz.
Ya. Evet. Heh.
<laughs> Günaydın. Yani en azından benim için günaydın. Çünkü artık yolculuğun yirminci saatindeyim. Ee, ve şu an e, Elazığ'dayız. Tabii gece Malatya'dan da geçtik. Fakat o saatte uyuduğum için orayı sizinle paylaşamadım. Ee, buradan sonra...
Yolculuğun yirmi yedinci saatinde şu an Muş'tayız. Evet, otuz saatlik yolculuğun ardından, hatta otuzu aşkın bir süredir, e, trendeyiz ve yolculuğumuz artık Tatvan'la noktalanmak üzere.
Kim geliyor?
Geliyorlar.
Kim geliyor?
Haber ve dede.
Bakalım bir. Hani neredeler bakalım. Hoş geldiniz.
Var mısın? Elin seni. Evet, yolculuğumuz Tatvan'da bitti. otuz saate <laughs> yakın bir süre geçti ve çok keyifli bir yolculuktu. Denemenizi tavsiye ederim.